Geçtim. Şuradan da yukarı çıkıyorum. Buraya park ederim ben. Ve geçtim. Robot yapıyorum. Robot dönüş. Ben de baş arabarım.
Robot dönüş.
Hmm. Haritayık.
Robot dönüş.
Buldum. Şimşek. Ben şimşek makmin oluyorum.
Neden? Ben de olmadım. Ben de sordum size.
Düt düt öteyi de tamam.
Akın. Akın.
Aa, bu ne?
Hı hı.
Ben
Evet ben de park ettim. Sıra bu paymun. Paymunun güzelliğine bakın açılıyor kapanıyor.
ya.
Arkadaşlarım ben açıyorum.
Nereden diyeceğim? Nereden diyeceğim?
Ben yukarı çıkacağım. Yok çıkayım.
Ne var diyeyim?
Yukarısı doluk. İndim. Başta şunu da yapıyorum.
Dona, nerede buyum?
Hmm. Aa burası doluk. Burası doldu. Burası doldu. Ben uçağı alıyorum. Sen de ona düştü. Ah.
Şimdi bunu arıyorum.
Ben uçağı aldım.
Ne çaladım ben? Ne çaladım?
Yukarı çıkacağım. Uçağın yeri hedir uçak uçak. Allah ne oldu burada? Taza olmuş taza.